Arkadaşlar bugün sizlerle beraber annemin haberi yok. Ona çiçekler toplayacağız. Kır çiçekleri. Anneme sürpriz yapacağız. Zeynep Azra yanımızda.
Tabii ki Zeynep Naz'la birlikte. Annemizin haberi yok. Bahar geldi. Çok güzel kır çiçekleri var doğada. Şöyle gösterelim.
Şurada mı?
Evet. Şimdi annemize kır çiçekleri toplayacağız.
Papatya da var şurada. Annemi çok seviyorum. Onun için ona sürpriz yapacağız.
Evet. Annelerimiz bizim için çok değerli.
Anneler Günü'nü de kutladık.
Anneler Günü'nü de kutlamıştık geçen ama bu sefer Anneler Günü değil. Biz annemize sürpriz yapacağız. Evet, toplamaya başlıyoruz şimdi. Çok güzel.
Anneler Günü'nde daha çok var.
Çok güzel çiçeklerimiz var.
Daha yani yeni geçti.
Hı hı. Bakalım Zeynep Naz da annesine çiçek topluyor. Zeynep Naz merhaba.
Evet.
<laughs> Merhaba Zeynep Naz. <laughs> Ne yapıyorsun? Aa, ne kadar ayıp.
Ne kadar ayıp. Ay kız.
Evet biz gel.
Ay kız ne kadar ayıp. Bak şuraya bakın arkadaşlar ne kadar dal çıkmış.
Dal çıkmış. Bu meyve ağacı, elma ağacı. Evet.
Meyve ağaçları var. Şurada ceviz ağacı var.
Evet.
Ben de burada varım.
Sen de mi toplayacaksın? Toplayabilirsin Zeynep Nazcığım.
Evet. Şurada da çok güzel bir çiçek var. Baba bu çiçeklerin adı ne?
Bu sarı kır çiçeği. Bu bir şeydi, bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Şimdi atmayayım kafadan.
Bu da Doruk buna yeni çiçek diyor.
<laughs> Evet, o da hı hı, böyle güzel.
Yeni çiçek. Bunun tohumları gidiyor. Şuna benzer çiçekler açıyor.
Hı hı. Evet, devam ediyoruz.
Ne için bunlar?
Yok, onlar değil. Ha, menekşeler şurada, bak gel.
Aa ne güzel çiçekler.
Çok güzel menekşeler var orada.
Çok güzel. Arkadaşlar en güzel çiçeklerden.
Onları geç. Evet, bunlar yeni açtı. Çok güzel menekşelerimiz var şöyle. Evet, onlardan da toplayabiliriz Nilsena.
Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Böyle bir çiçek hiç görmemiştim.
Hı hı.
En güzel çiçek.
En güzel çiçek. Bir de onları kokla istersen, çok güzel kokar bu menekşeler.
Aa evet. Arkadaşlar siz de burada olsaydınız çok güzel kokuyor gerçekten. Siz de bir menekşenin kokusunu alın ben.
Menekşeler özellikle. <laughs> Zeynep Naz da topluyor ama biraz yonuyor.
<laughs> Bir de oynuyor.
<laughs>
Çok güzel gerçekten. Arkadaşlar anne baba, ay baba gördün mü bak açmadan önce böyle mor oluyorlar.
Hı hı. Şöyle göstereyim ben size. Bir sürü var burada.
Evet biz de çiçek marketi böyle. Ha beni giderken de.
Tamam, gösteriyorum seni şu an giderken.
Bu çiçekten bizim evde de var.
Hı hı. Bizim bahçede de var ondan. Evet. Biraz da ondan toplayalım.
Başka çiçek türü arıyoruz. Bakın şurada da şöyle bir çiçeğimiz var.
Evet.
Bizim evde de var bundan yine.
Hı hı. Bu normalde şey çiçeği, dikme çiçek. Bu kırda kendiliğinden olan bir çiçek değil. Biraz da alttan koparsan iyi. Bir tane alalım, ondan çok almayalım. Ondan çok yok çünkü.
Çünkü çok güzel açıyor.
Hı hı. Tamam.
Yani biraz az açıyor.
Evet, şurada da çok güzel papatyalarımız var.
Papatyalar.
Onlardan da biraz toplayabiliriz.
Evet, topluyoruz.
Evet. Ondan da biraz toplayalım.
Şöyle açmışlardan topluyoruz.
Hı hı.
Açmamışlar toplarsak yani azalır.
Evet, o da çok güzel bir çiçekmiş. Onu da alalım.
Bunu bilmiyorum.
İsmini bilmiyoruz ama.
Bundan da çok az açıyor. Bir tane iki tane açıyor.
Hı hı.
Toplamaya devam ediyoruz.
Evet.
Şuradan bir tane daha alalım.
Tamam, alabilirsin. Annemiz çok sevinecek. Ona birazdan sürpriz yapacağız. Haberi yok.
Evet. Hemen gideceğiz.
Çiçekleri çok seviyor. Evet. Zeynep Naz. Zeynep Naz, sen de hav hav mı geliyor?
Geliyor diyor. Evet.
Yok, buraya gelmiyor tatlım. Bir şey olmaz. Nerede vav hav?
Oraya gitti bak.
Gitti mi? Tamam, gitti o. Vav hav bize bir şey yapmaz ki. Bizi sever.
Yani.
Evet, nihayetinde böyle bir buket yaptık. Bu da Nilsena'nın buketi. Zeynep Naz'ın, düzeltiyorum. Zeynep Naz'ın buketi, ona ben de yardımcı oldum toplamasında. Ablası çok güzel bir buket yaptı annesine.
Evet, birazdan annemize götürür.
Birazdan annemizi
Annemi mutlu edeceğiz.
evet mutlu edeceğiz.
İple bağlayabiliriz bunu.
Onu iple bağlayıp böyle çok daha derli toplu olması, şöyle gösterelim. Çok güzel oldu buketimiz.
Evet, ben çok güzel yaptım.
Bakayım Zeynep Naz, seninkine bakayım tatlım. Seninki, evet, çok güzel seninki de. <laughs> Evet, o da güzel. Şimdi onları götürüyoruz.
Çok zor oldu bunu yapması gerçekten.
Evimiz biraz ileride.
Evet.
Bu videomuzu burada bitirelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Zeynep Naz, hadi onu söyle.
Abone olmayı, yorumlara yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz Zeynep Naz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>